Merhaba kıymetli dinleyenler. Önce bana bu yazıyı elektronik posta ile gönderen değerli kardeşim ve arkadaşım Mete'ye teşekkür ederim. Daha sonra da yazıyı ve müziği hazırlayanlara, ilk olarak Maço ve diğer isimleri geçmeyen tüm sanatçılara teşekkür eder, kaliteli ve faydalı dinlemeler temenni ederiz. Hoş geldiniz. Evet, dünyanın neresinde olursanız olun, internet aracılığıyla paylaşımda küçülen dünyamızda bu konuyu internet yolu ile sizlere ulaştırmanın sevincini yaşıyorum. Belki bir radyo kanalından dinliyorsunuz. Belki bir TV sitesinden izliyorsunuz. Belki bir arkadaşınızın gönderdiği elektronik posta ile dinliyor veya izliyorsunuz. Belki internete gezinirken kimdir bu EFENDIMASTER, kimdir bu Adalet Hanım diye tarama motorlarından buldunuz. Belki de bir arkadaşınız, sevdiğiniz, aile fertleriniz ile internet sitesinden dinliyor veya izliyorsunuz. Sizler de hoş geldiniz. Kim olur iseniz olun, nerede ve hangi saatte olur iseniz olun, burayı buldunuz ya, işte o önemli. Biz de sizleri boş göndermemeye gayret göstereceğiz. Merhaba diyerek de sizlere de şu anda dinleyen tüm dinleyenlere de ayrı ayrı teker teker tekrar teşekkür ederim. Bu yazıyı elimden geldiği kadar anlaşılabilecek şekilde hem ses ve hem görüntü slaytı hazırlayarak birkaç bölüm halinde yapmaya çalıştım. Ve bana bu konuda destek veren arkadaşlarımı slaytın sonunda okuyabilirsiniz. Buradan kendilerine de tekrar teşekkür ederim. Bu arada görme engelli dinleyenlerimiz de olduğunu tahmin ederek onlar da detayları yakınlarından alabileceklerini umuyorum. Sizden tek isteğim, eğer internet sitesinden izliyor iseniz ve bu konuyu beğendiyseniz lütfen oylayın ve onaylayın ki tüm dünyaya duyurabilelim. Gayemiz insanların hikayelerini farklı bir şekilde yansıtmak ve bir fert olarak topluma değerli mesajlar verebilmektir. Anlayışınıza sığınıyor ve bu konuya vakit ayırdığınız için teşekkürlerimi gönderiyorum. Kaliteli ve faydalı dinlemeler. Uzun, gerçek ve müthiş bir hikaye. Uzun bir boş vakitte dinlemeniz veya izlemeniz dileğiyle. Sesi açmanızı kesinlikle öneriyorum. Mümkünse müzikteki bas seslerini duyabilmeniz için kulaklık kullanmanızı rica ediyorum. Bu müzikteki duyguyu algılamanıza yardımcı olacaktır. Duygusal açıdan oldukça ilginç bir müzik.
Evet, konumuzun ismi Adalet Hanım. Yaşlı kadın yatağından kalktı. Sabah ezanının insan ruhuna huzur veren sesi oda içinde yankılanıyordu. 88 yaşından beklenmeyecek bir çeviklikle pencereye doğru yöneldi. Pencereyi açmasıyla odaya ezan sesiyle birlikte baharın güzel kokusu ve kuş cıvıltıları doluştu. Penceresinden gözüken Kurtuluş Parkı'na bakarak yaşlı ciğerlerini sabahın ılık esintisiyle doldurdu. Abdestini aldı, sabah namazını kıldı. Mutfağa yöneldi, çayla birlikte bir iki lokma bir şeyler atıştırdı. Oturma odasına yöneldi. Bir fiskos masasının yanındaki koltuğuna ilişti. Masanın üstü çerçeveler ile doluydu. Bir tanesine uzandı, camının üzerinde titreyen parmaklarını dolaştırdı. Çerçevenin içindeki fotoğrafta İstiklal madalyalı kara yağız bir adamla, makyajsız olmasına rağmen güzelliği göz alan bir kadın birbirlerine bakarak gülümsüyorlardı. Yaşlı kadın, "Günaydın anne, günaydın baba" dedi. Usulca yerine koyduğu çerçeveye bir bakış daha attıktan sonra başka bir çerçeveyi eline aldı. Bu siyah beyaz fotoğrafta da subay üniformalı bir adamla bir gelin yan yana duruyorlardı. Yaşlı kadın çerçeveyi titreyen dudaklarla öptü. "Günaydın kocacığım" dedi. Kadın bu çerçeveyi de bıraktıktan sonra üçüncü ve son çerçeveye uzandı. Artık gözlerinden yaş damlıyordu. Fotoğraftaki biri erkek, diğeri kız çocuklara bakıp "Günaydın evlatlarım" dedi. Tüm çerçevelere kısaca göz atıp "Sizleri hepinizi çok özledim" dedi. Gözlerinden biriken yaşları sildi. Artık ağlamak için bile yaşlı hissediyordu kendini. Ağır ağır doğrulduğu koltuğundan eski telefonuna doğru yöneldi. Ağır ağır numaraları çevirdi. Karşısına çıkan adama "Bir taksi istiyorum" dedi ve adresi verdi. Kapısını kilitleyip apartman merdivenlerine yöneldi. Yıllarca çekmediği zorluk kalmamıştı. Ama şimdi bu merdivenler hayatının en büyük engeli olmuştu. Ağır ve dikkatli bir biçimde iniyordu. Sabırsızlanan taksi şoförünün çaldığı korna sokağı inletiyordu. "Patlama be adam" dedi, nihayet taksiye binebildi. "Teyze hoş geldin" dedi 25-30 yaşlarındaki şoför. "Nereye gidiyoruz?" Kadın kısa bir sessizliğin sonunda "Tüm bir gün beni taşır mısın?" diye sordu.